Kenan!
Oo.
Oğlum!
Abi işiyorum abi. Abi bakma.
Lan deliği tutturamıyorum. <laughs> Lan deliği tutturamıyorum.
Lan abi bakma sana. Lan bakma lan.
Oğlum yanlış yere işiyorsun adam gibi.
Abi boş ver.
Adam gibi işe.
Aa!
Adam gibi işe. Allah vuruyor.
Abi vurma.
Ya çalmışlar kebapçı dayı.
Oo.
Dayı sen çalışabilin mi?
Bilmiyorum oğlum.
Dayı götündeki kıllar ağarmış, sen bir git ya Allah için ya.
Vallahi çok hastayım.
Bu kim?
Eyvallah eyvallah yeğenim ya.
Yusuf Yusuf. Bu lavuk az önce kavga ediyordu.
<laughs>
Kalk lan. Gitti lan. Ana. Oğlum adam beni dövüyor.
Evet.
Niye yardım etmiyorsun lavuk?
Ya vurmasana.
Yürü. Hadi git.
Mesai arkadaşıyız biz.
Canımı sıkma hadi hadi.
Vallahi döverim ha.
Hadi tamam tamam. Evet Kenan, bir daha seni işerken görmeyeyim kardeş.
Abi.
Kerem'im canım benim, sen bir şey çalmaz.
Yok abi ben çalmadım.
Kerem.
He?
Kablo ne oğlum?
Abi abi ben şey yapıyorum ya, dövme dövme.
He. Kabloyu mu sokuyorsun?
Evet.
Lan sus. Beni delirtme Kerem, vallahi döverim seni.
Aa, abi yapma abi.
Tamam hadi. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin de gördüğünüz üzere Prison Simulator oynuyoruz. Yani hapishane simülatörü. Bugün gardiyan olduk arkadaşlar. Burada gördüğünüz lavukların bakıcılığını yapacağız. Sayım falan yapacağız.
Sen kime lavuk diyorsun lan?
Dayı sana demedim, kebapçı dayı. Sen...
Evet tamam tamam oğlum.
Kusura bakma kusura bakma.
Yo yo dayım önemli değil.
Günaydın günaydın. Sen, evet.
Günaydın günaydın hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kebapçı Cava abimiz var, Yusuf Yusuf var, Johnny Texas var, anam Ahmet Zweinstein var. Bu ne lan, Frankenstein mi lan senin abin?
Ehe o benim babam abi.
Aa, tamam.
He.
Arkadaşlar dövmeli Kerem var, ondan sonra White diye bir arkadaşımız var. Lan doğru düzgün işe oğlum.
Yes no.
Arkadaşlar neyse, <laughs> Piç Yusuf var arkadaşlar.
<laughs> Abi sen bana ne diyorsun abi?
Sus lan. Allah Allah.
Tamam ya.
Arkadaşlar Ahmet Turbo Dizel var. <laughs> Anam adam harbiden de turbo dizel.
Oho.
<laughs> Neyse burada ne var? Kemal Topçubaşı var. Oo çok iyi kardeşim. Burada ne var? Mahmut Şehzade Kili. Oo kardeşim 10 numara soy ismi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bu lavuklara bakıcılık yapacağız.
Teşekkürler abi.
Gidelim öncelikle şu lavukların bir kapılarını açalım. Bugün sayım var arkadaşlar. Sayım yapıyoruz. Evet öncelikle bu kimmiş? Ahmet Abuzer Kaya. Abuzer Kaya.
Wow.
Gelsene oğlum kapıya.
Sen gelsene yanıma.
Kardeş götündeki kıl eğirmiş. Bak bana sana dayak attırma.
Ya bak benimle düzgün konuş bak.
Gel yoklama var.
Yok ya.
Ya gel sayım var, gel bak canımı sıkma.
Ya hayır gelmeyeceğim.
Bak gel oğlum döverim seni bak gel.
Hayır gelmeyeceğim.
Hadi lan. Bak gelmiyor musun sen şimdi?
Ya gelmeyeceğim.
Gelmiyor musun?
Gelmeyeceğim.
Seni gel lan içeri. Yürü.
Aa, lan vurmasana oğlum.
Eşek. Yürü. Çık dışarı çık. Hadi. Lan dur arkadaşlar oynama eğitici falan geldi.
Lan vurma.
Arkadaşlar bu arada videomuza hala like atmadıysanız like atmayı. Ne oluyor lan? Oğlum.
Aa, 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 hayır, aa.
Bir dakika kavga var kavga var. Ayrılın lan. Lan Yusuf.
He.
Yusuf Yusuf. Allah bana da vuruyor bak bak bak.
Lan bir daha bana karışma vallahi döverim seni ha.
Oğlum. Yat lan aşağı. Allah'ın cezası.
Aa, aa, vurma.
Yat. Arkadaşlar. Aa bu arkadaşımız bayıldı. Şu arkadaşı bir kaldıralım. Lütfen. Hemen telsizimizden anons ediyoruz arkadaşlar. Arkadaş kaldırıyorlar. Yerlere kan sıçramasın. Şu Yusuf'u ben gözüme kestireyim. Neyse. Mehmet Kıllı. Kıllı kardeş. Ne oluyor lan?
Buyur.
Gene kavga var bir. Bak oğlum.
Aa, aa.
Kavga etmeyin.
Lan vurma.
Kavga S**meyin diyorum size. Lan sen niye kavga ediyorsun arkadaş?
Lan vurma. Aa!
Oğlum.
La ben ne yaptım? Bana niye vuruyorsun?
Göt veren Hazret. Bak yat lan.
La <laughs> bana niye vuruyorsun?
Anam o da bayıldı arkadaşlar, o da bayıldı. Birader çık dışarı. Çık.
Ya bak benimle oyun oynama vallahi döverim ha.
Canımı sıkma benim. Evet burada bir mahkum bayıldı. Lütfen gelin alın bunu. Evet arkadaşlar onu da gönderdik.
Alo, alo telsiz. Telsiz çekiyor mu? Alo.
Arkadaş çekiyor çekiyor. Sus kardeşim sus.
Alo. Evet tamam.
Evet nerede kalmıştık? Mehmet Kıllı. Kardeşim geçebilirsin içeri. Teşekkür ederim.
Abicim kıllı değilim de aslında adam öyle koymuşlar.
Ya sus sus. Burada kim var? Mahmut Şehzade Kılı. Abi sen az önce de... O abi tavana kadar nasıl sıçmayı beceriyorsun?
Aa. Abi ben sıçıyorum abi.
Çık dışarı gel.
Ya o.
Ya yoklama var, çık çık.
Abi sıçıyorum abi.
Ya hadi çık. Hadi lan.
Abi ya, abi ya tamam ya bakma abi ya.
Allah'ın cezası çık hadi. Hadi. Tamam hadi gel seni, hadi tamam götünde bok kalmış. Seni burada sayıyorum hadi. Hadi. Hadi.
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Adam gibi sıç, tavana sıçma bir daha vallahi yalatırım tavanı sana.
Tamam yavrum.
Bu kim? Kemal Topçubaşı. Kardeşim sen ne işin var?
Bok bir kutu bira içtim ya.
Tamam. Seni saydım hadi. Bu neymiş? Ahmet Turbo Düzel. Kardeşim bıyıkların güzelmiş. Tamam. Egzo ses çıkartma. Yusuf kardeşim.
Buyur abi.
Sana niye piş diyorlar?
Çaktırmasan abi sen orasını.
Tamam. Göz damlası dövmesi mi var lan orada gözünde?
Evet.
Neyse. White. Hello.
Alo, alo.
Hello.
Hello.
Are you good?
Yes, yes.
Okay, okay.
Yürü git burada.
What the fuck?
Bir şey yok fuck.
Okay, okay. Dövmeli Kerem kardeş.
Tamam fuck.
Oha kardeş harbiden de dövmeli ismini hak ediyorsun ha.
Eyvallah kardeş.
Tamam hadi hadi gir içeri.
Hadi yürü git.
Ahmet Zveştein. Lan Frankenstein neyin oluyor?
Tamam. Dayım.
Ey tamam hadi sen de saydım hadi. Johnny Texas.
Aa, buyur abi.
Seviyoruz kardeşimsin.
Abi güzelmiş abi.
Oğlum bak benim canım.
Abi senin tampon güzelmiş abi.
Susun. Gir içeri canımı sıkma benim.
Aa, vurma lan.
Vallahi ağzını yüzünü dağıtırım ha hadi.
Aa. Abi tampon güzel.
Arkadaşlar Yusuf kardeşim az önce de kavga ediyordu. Bir dakika dur.
Ya abi vallahi onlar kurtardı beni ya.
Allah dur. Bir dakika.
Vallahi ben kavga etmedim.
Sik! Gir lan içeri.
Aa!
Vallahi bir daha kavga ettiğini görürsem var ya ağzını yüzünü dağıtırım seni.
Abi vurma tamam abi, özür dilerim abi.
Hadi tamam hadi. Dur bir dakika dur. Hadi seni de saydım 10 kişi oldu. Cevap ne oluyor lan? Dayak mı istiyorsun sen? He?
Evet.
He?
Sen beni dövemezsin.
Abdülhamit Toystoy bak benim canımı sıkma seni.
Ya bak ben yazarım ha kitaplar.
Oğlum seni Allah oha karate kid yapıyor.
Aa!
Dümbeleye bak yat lan aşağı yat. Elini götür vallahi kolunu. Anam ne oluyor lan? Hadi hadi gir içeri hadi hadi canım.
Abi bir şey soracağım abi.
Hadi sen. Evet kebapçı Celal dayım nasılsın dayım?
İyiyim yeğenim. Sen nasılsın?
Seni çok seviyoruz dayım.
Sana bir atayım mı?
Bir ara bir kebap yapak dayı be.
Atayım mı bu kartını?
Şu benim takipçilere özel bir kebap yapak be. 30 bin abone olduk dayı.
Tamam. Yeğenim tişörtünü yeni mi aldın lan? Güzelmiş.
He dayı bak tişörtümü yeni aldım. Nasıl olmuş arkadaşlar tişörtüm?
<laughs> Vallahi çok güzelmiş ya.
Arkadaşlar siz de böyle tişört istiyorsanız yorumlarda belirtin. Size hediyemiz olabilir. Ve dayıcım tamam sen de saydım hadi iyisin hadi.
Hadi görüşürüz.
Bülent Soksoy.
Buyur.
Bülent abi.
Efendim.
Ay pardon Bülent ablacım kusura bakma ablam benim hadi hadi girebilirsin.
Ay efendim canım.
Bu kim?
Ay.
Abdülhamit Tolstoy. Seninle görüşeceğiz Tolstoy.
Ya çok çabuk geçtim baksana bana.
Abla içeri gir canımı sıkma joplarım seni.
Ya gel gel.
Bu kim lan?
Kenan.
Oo.
Oğlum.
Abi işiyorum abi. Abi bakma.
Lan deliği tutturamıyorum. <laughs> Lan deliği tutturamıyorum.
Lan abi bakma sana. Lan bakma lan.
Oğlum yanlış yere işiyorsun adam gibi.
Abi boş ver.
Adam gibi işe.
Aa.
Adam gibi işe. Allah vuruyor.
Abi vurma.
Yardım edin gardiyanlar.
Gel lan buraya.
Gardiyanlar yardım edin. Adam gibi işe.
Gel buraya.
Allah. Adam işerekten gitti lan. Ana. Oğlum adam beni dövüyor.
Evet.
Niye yardım etmiyorsun lavuk?
Lan vurmasana.
Yürü. Hadi git.
Mesai arkadaşıyız biz.
Canımı sıkma hadi hadi.
Vallahi döverim ha.
Hadi tamam tamam. Evet Kenan, bir daha seni işerken görmeyeyim kardeş. Bıyığında yamuk kesmişler, git hadi hadi.
Ya sen kimsin ya?
Evet arkadaşlar, bugünkü neyimizi sayımımızı bitirdik. Evet, mesainin sonuna geldik. Şu kapıyı kapatalım. Bu lavuklar gardiyanların birine tecavüz etmeye çalışıyor. Allah korusun. Neyse.
Tövbe.
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bu videoları sizlerin like'ları ve abonelikleri üzerine çekiyorum. Yani oyun beğenildiyse devamını çekmeye devam ediyorum. Dışarıda gaz yapsak mı ya? Yok ya, şurada birazcık uyuyacağım. Oo! Arkadaşlar bu arada tişörtüm hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Bence çok güzel oldu, mükemmel. Şimdi ne diyormuş? Evet, bizim gardiyanlara, şeylere, mapushanedeki arkadaşlara ailelerinden hediyeler geliyor. Şimdi bugün onların işlerini arayacağız arkadaşlar. Bakalım ne göndermişler namussuzlar. Yani bunlara hediye de bence gerek yok ama neyse, şöyle bir açalım. Bakalım. Öf, deodorant göndermişler. Şunun bir içini açalım arkadaşlar. Bakalım içinde bir şey var mı? Yok, tertemiz, zaten bir şeye de benzemiyor. Bunun içinde bir şey var mı? Ey abi, yemek diye bunu mu gönderiyorsunuz ya? Bakalım bu kitapcağızımızın içinde bir şey var mı? Bunda da yok. Bunda var mı arkadaşlar? Bakayım. Yok, tertemiz. Şu şekerlerden birkaç tane de benim eve götüreyim ya. Neyse, kutumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kutuyu aldığımız yere geri koyuyoruz. Yok, şuraya koyuyoruz. Burası bakılanlar kutusu. Hemen şöyle bu kutumuzu da açalım. Bakalım şimdi öncelikle diş macunu varmış. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Bakayım. Bakayım. Yok. Tertemiz abi. Bunu geri bırakalım. Şunu bir alalım. Bakayım. Vaa baba baba. Aha, bak bak ya, sigara koymuşlar, görüyor musunuz? Ah. Ayıp ayıp kardeşim, ayıp. Bunlar giremez. Hapishaneye sigara giremez kardeşim. Allah bunu. Bak. Bak. Toz deterjan koymuşlar içine bak. Uyuşturucu diyor bir de bak. Bunu da hemen alıyoruz arkadaşlar. Ayıp böyle şeyler. Ulan bu kimin evi şeyine geldi? Kimin ailesi? Bunun ailesini de içeri almak lazım. Adamlar şırınga koymuş arkadaşlar kutunun içine. Oha! Jilet koymuşlar lan. Ne çıkıyor bunların kutusundan? Anam. Dur bakayım, bunda bir şey var mı? Yok, bu temiz. Allah'a çok şükür bu temiz çıktı bakın. Bu da temiz. Bu. Bakalım. Bu da temiz arkadaşlar. Bu kime geldi? Bu kime geldi? Bunun ailesini bir alın arkadaşlar. Bunun ailesini bir alalım. Lütfen olma. Aa bak. Dur, üzerine gelince yazıyor. Kebapçı Celal. Bu kim? Aman bunlara bakamıyoruz ya. Kemal Topçubaşı'na gelmiş. Dur. Celal daima güzel şeyler gelir. Celal dayı bozmuş galiba arkadaşlar. Unicornlu unicornlu bir şeyler gelmiş.
Celal dayı vallahi kötü. Neyse aha bak şırınga gelmiş Celal. Celal dayı vallahi sen de az adam değilsin ha. Dayı seninle özel bir konuşak, ben bu şırıngayı sana satarım dur. Hemen biz şu şırıngayı alalım arkadaşlar. Özel özel cebimize koyalım. Para ediyor bunlar. Biliyorsunuz ki satabiliyoruz. Hemen bunu da yerine koyalım arkadaşlar. Son kutumuzu da alalım. Bakalım son kutucu ağzımızdan. Bakalım kitap var. Evet. Anam dur. Kitapta bir şey gördüm galiba. Bakayım. Yok. Tamam. Kitaba da bir şey saklamazlar ya. Kitap okuyan insan iyi insandır diye düşünüyorum. Bakalım. Bunların içinde bir şey var mı? Tertemiz. Kemal kardeşim senin anından öpüyorum. Evet bu görevi de layıkıyla tamamladık arkadaşlar. Gidelim bir 5 dakika daha dinlenelim. Ondan sonra görevimize devam edelim. Az sonra gideceğiz, gene bir sayım yapacağız. Biliyorsunuz akşam sayımı falan oluyor. Gidin ve tutukları hücre bloğundan alın diyor. Galiba işe götüreceğiz arkadaşlar. Bana müdür bahsetmişti. Demişti ki bunları alın işte işe falan götürün çalışsınlar demişti. Büyük ihtimal <clears throat> işe götüreceğiz arkadaşlar. Bir gidelim alalım şunları. Lan birader ne yapıyorsun?
Oo. Vallahi ne yapayım, çok yoruldum bugün ya.
Lan yüzüme baksana oğlum.
Ya yok ben tikim var, bakamıyorum.
Ne tikin var?
Vallahi yüze bakma tikim var, hobim var, fobim var, bir şeyim var. Ya vardiyadaydım işte, çok yoruldum, hadi görüşürüz ya.
Ey tamam hadi görüşürüz. Hadi tamam hadi kardeş hadi çok konuş.
Hadi yürü git buradan.
Şimdi arkadaşlar hop!
Aa!
Lo!
Aa!
Çalışacak adam seçeceğim, adam olun vallahi döverim ha.
Abi ben bugün çok hastayım.
Evet şimdi bakalım bugün. Ana ha, göt veren Hazret nerede? Ana yok. Bakayım. Ay dur yatağını arıyoruz adamın. Yatağından umarım bir şey çıkmaz arkadaş. Çikolata çıktı. Neyse bırakalım yesin şeref.
Bırak onu.
Ne çizmiş lan böyle duvara bu lavuk? Neyse. Arkadaşlar bakalım. Bu kim? Bu kimdi? Kenan Birkan. Kenan dayı. Baba uyuyor numarası yapıyor. Bir şey bak. Kalk lan. Kalk.
Aa!
Hadi işe gidiyorsun.
Öyle insan mı uyandırır lan?
Oğlum vurma. Allah vurma diyorum sana oğlum.
Öyle insan mı uyandırır?
Vurma diyorum. Vurma diyorum. Allahsız vurma. Allah neyse. Yürü hadi sen geliyorsun benimle hadi.
Tamam abi ya bir daha. Abi vallahi çok hastayım.
Çalışacaksın lan sus. Yürü. Neyse bakalım burada kim var? Abdülhamit Tolstoy. Gel lan buraya Tolstoy, sen bana artistik yapıyordun gel.
Buyur yeğenim.
Seni çalıştıracağım. Burada bir Bülent Saksoy var.
Canım yeğenim benim.
Yok ne?
Ay gel buraya, beni de götür yanında.
Soksoy. Yok abla sen kapalı kal burada.
Ablam benim, götür.
Lan bunu nasıl işe almışlar ya? Kebapçı dayı.
Oo.
Dayı sen çalışabilir mi?
Bilmiyorum oğlum.
Dayı götümdeki kıllar ağarmış, sen bir git ya Allah için ya.
Vallahi çok hastayım.
Bu kim?
Eyvallah eyvallah yeğenim ya.
Yusuf Yusuf. Bu lavuk az önce kavga ediyordu.
<laughs> Oo.
Kalk lan. Kalk. Yürü vallahi beni delirtme ha. Burada kim var? Johnny Texas. Bunu geçin arkadaşlar, bu bize. Lan Ahmet. Oğlum içeri işeyeceksin içeri.
Abi ya her işe işitmeden ya.
Oğlum sizi döve döve işitmeyi öğreteceğim. Lan adam gibi işeyin. Adam gibi adam gibi arkadaşlar. Kapalı lan orada. Bu kim? Dövmeli Kerem. Kardeşim sana hiç sormuyorum bile. Sen de geliyorsun. Ben seni sevdim, tuttum seni.
Abi ben seni sevmedim.
White var. White'ı sevmemiştim arkadaşlar. Evet.
Vay amca bu.
Piç Yusuf. Bak. Adam ya. Adam içine.
Birazını içine işedi hiç yoktan. Neyse. Yusuf kardeşim sen kalabilirsin.
Eyvallah eyvallah abi.
Ahmet Turbo Düzel. Kardeşim sen iyi çalışırsın gibime geliyor. Gel bakayım. Hadi paşam benim.
Abi.
Aragaz çekme. Yürü hadi.
Abi.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan?
Ha ha, görmüyor musun lan, arkamda yürüyor.
Neyse hadi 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 gel hadi. Arkadaşlar bu lavukları şimdi çalışmaya götüreceğiz. Ne diyor burada? Bugün burada sikilecek. Lan terbiyesiz senin ağzını yüzünü dağıtırım.
Aa! Ne vuruyor?
Allah Allah. Götüm kaşınıyor diyor bir de lavuğa bak.
Aa.
Sen ne yapıyorsun birader?
Oğlum ben zenciyim la, biliyorum ne yapacağımı amına koyayım.
Tamam. Sıraya geç lan. Sıraya geç.
Tamam abi, niye kızıyorsun ya?
Hadi şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Beni takip edin. Bakın arkamdan çıkanı var ya. Joplarım ona göre. Hadi.
Beyler arkadan çıkan var.
Hadi hadi koş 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 koş. Run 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 run.
Abi çok yorulduk zaten, 24 saat yatıyoruz.
Lan koş, benim canımı sıkma hadi ya. Hadi evet arkadaşlar bugün bu lavukları çalıştırıyoruz. Atölyeye geldik. Girin kardeşler içeri girin. Sıraya geç.
Aha biri kaçıyor.
Ya hadi bira mira deme hadi.
Lan biri kaçıyor biri.
Yo yo geliyor geliyor sen sus. Hadi sıraya geçin. Geçin sıraya. Oğlum hızını alamayan o tarafa gidiyor ya. Bıyıklı turbo dizel. Geç kardeş sıraya geç hadi.
Tamam.
Şimdi şunlara bir alet verelim arkadaşlar. Şöyle hop. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Kenan kardeşim.
He.
Sana tornavida veriyorum. Münasip tarafına anladın sen.
Anladım anladım.
Hadi. Toy Story dayı.
Buyur evladım.
Sana törpü veriyorum. Hadi git.
Ne yapayım lan onu götür şeyi.
Lan sıfatsız Yusuf.
He.
Sana İngiliz anahtarı vereyim. Senin bir bok yiyebileceğin yok. Yürü git.
Tamam abi hadi gel.
Vay Kerem kardeş.
Eyvallah aslanım.
Sana torna bıçağı veriyorum kardeş.
Eyvallah.
Güzel dayı çek bir ara gaz. Hop Allah'ına kurban hadi sana da çekiç verdim hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi git adamsın sen. Dayı iyi zımparala ha. Adam gibi yap.
Tamam oğlum.
Beni buraya getiren aklıma tüküreyim. Neyse. Çalışmayan var mı lan?
Yok.
Adam gibi çalışın ha. Bakayım herkes çalışıyor mu arkadaşlar? Çalışmayanı joplayacağım. Bakayım bu da çalışıyor bu. Aferin oğlum düzgün torna yap lan Kerem.
Hey abi.
Oğlum buraya bok sıçramış gibi ahtapotmuş. Ne diyor? Only the oldness can judge me.
Abi.
Benim İngilizceyi israf etti. Efendim.
Benim de yok zaten.
Anam buna ne olmuş? Lan Yusuf.
He.
Oğlum adam kontrol anahtarını bir tarafına sokmuş.
Abi öyle deme abi, çok acıyor.
Arkadaşlar hemen bir sağlık ekibi gönderin buraya. Oğlum görmedin mi bu adamı ya?
Yok vallahi bir şey.
Yapacak bir şey yok mu diyor. Bakaydın adama oğlum. Allah Allah ya. Bu çalışıyor mu? Bu çalışıyor. Diğerleri çalışıyor mu? Bakalım.
Çalışıyor çalışıyor.
Bak. Nereye gidiyorsun lan?
Lan aa.
Geç yerine adama Allah yumruk atıyor.
Oğlum lan bir kaçırmadınız ya.
Lan geç. Adamı hasta etme benim canımı sıkma.
Abi vurma abi ya.
Kalk. Kalk hadi yürü. Yürü lan. Geç yerine.
Abi vurma abi.
Hadi hadi hadi. Geç lan. Yürü hızlı.
Aa.
Baba elindekiyle vuruyor bir de.
Lan bir daha vurma dedim.
Oğlum beni delirtme. Adam gene bayıldı arkadaşlar. Gitgide bayılıyor ya. Tamam hadi geç geç.
Abi vurma ya.
Tamam hadi geç geç.
Tamam hadi gidiyorum hadi.
Geç.
Hadi hadi.
Hadi arkadaşlar bu da izin para yapıyorum bakayım. Aferin oğluma. Diğeri ne durumda? Diğerine de bakalım arkadaşlar. Adam gibi çalışın lan. Bakayım. Bu da çalışıyor. İyi iyi. İyi çevir, iyi çevir.
O çeviriyorum abi.
Adam gibi çevir, adam gibi.
Çeviriyorum abi.
Hadi yanmasın hadi. Arkadaşlar ne diyor lan bu? Ha bu Allah dur. Ne olmuş bir dakika. Ha tamam arkadaşlar çalışma gün süremizin sonuna gelmişiz. Yeter lan hadi toplanın.
Hadi toplan hadi.
Abi burada yaptığımız işten para alacağız mı abi?
O. Tabi tabi vereceğim vereceğim.
Ne kadar veriyorsun?
Bak ne kadar veriyorum biliyor musun?
Ne kadar veriyorsun?
Neyse gösteririm ben sana sonra, dur.
E tamam abi o zaman.
Tamam hadi hadi. Pişt, pişt deme Ahmet, turbo düzel. Aragaz çekme.
He.
Şimdi arkadaşlar sırayla üzerinizdeki aletleri bana veriyorsunuz, tamam mı? Hadi şimdi Kenan kardeşim. Aa işimiz bitti, ver hadi. Soysoy ver lan aleti. Vallahi deli ederim seni. Kerem'im sen zaten verirsin kardeşim benim.
Ben veririm abim, canım benim.
Canım benim. Turbo düzel. Çek bakayım aragaz. Adam. Aletleri aldık arkadaşlar. Aletlerimizi şöyle bir yerine koyalım. Evet şimdi dur. Üzerlerini arayacağız arkadaşlar bu lavukların. Buradan malzeme çalabilirler.
Oha.
Birkan kardeş.
Buyur abi.
Şimdi seni bir arayayım kardeş şöyle bir arkanı markanı önünü önünü.
Abi vallahi bir şey çal.
Bakayım. Çikolata. Çikolatayı sen mi satın aldın?
Evet.
Ya hadi al senin olsun hadi. Şimdi Abdülhamit.
Oo.
Sen bana artistik yap. Baba baba baba.
Ne oldu ya yeğen?
Çekiç çalıyor ya. Görüyorsunuz mu?
Yok yok.
Ver lan çekici. Ver adama. Vallahi döverim seni. Hayır. Ver çekici. Çekici adamı hasta etme.
Abi.
Kerem'im canım benim, sen bir şey çalmazsın.
Yok yok abi, ben çalmadım.
Kerem.
He?
Kablo ne oğlum? He.
Abi, abi ben şey yapıyorum ya, dövme dövme.
Kabloyu mu sokuyorsun?
Evet.
Lan sus. Beni delirtme Kerem.
Aa abi yapma abi.
Vallahi döverim seni. Tamam hadi. Turbo düzel kardeş.
Oo efendim.
Bak senden bir şey çıkmayacağım. Adamsın, seni sevdim Turbo düzel. Hadi gidelim arkadaşlar.
Eyvallah.
Hadi toplanın. Hadi. Hadi gün sonuna geldik hadi. Az sonra zıkkımlanacağınız. Koşun lan. Yemek soğuyacak.
Geliyor abi. Geliyor abi.
Arkadaşlar bugün de iyi iş çıkarttık. Gördüğünüz üzere bayağı bir çalıştırdık bu lavukları. İyi oldu, bunlara müstahak. Hepsi bin bir türlü şeyden hapishaneye girmişler. Neyse. Oğlum bak esmer mesmer demezler, üstünden geçerler.
Ne bakıyorsun lan?
Kapılar kapalı. Kapılar kapalı.
Ne bakıyorsun oğlum?
Hadi sıraya geçin, sıraya geçin. Hadi. Hadi. Toplanın, tamam dağılın, yeter bugünlük bu kadar, size para yok. Hadi. Arkadaşlar bugünlük hapishane serüvenimizin sonuna geldik. Nerede o Kenan lavuğu? Dur. Yok bu Abdülhamit, dur. Nerede lan Kenan? Ah Kenan burada. Kenan.
He.
Seni... Dur bir dakika, içeri giremiyoruz mu ya? İçeri girip kapıyı kapatamıyor mu?
Yok abi yok, kapatamıyorum.
Neyse. Sen bugün bana artistik mi yapıyordun lan? Oğlum.
Yok abi, abi vurma.
Vallahi seni döverim lan. Gelin lan gardiyanlar. Şşt, yardım et lan. Gelin bunu döveceğiz. Oğlum.
Abi vurma, ölüyorum abi.
Bir dakika. Oğlum adam gibi işe. Adam gibi işe Kenan.
Abi vurma bak.
Kenan. Yat aşağı arkadaşlar, evet.
Abi bak sinirleniyorum abi.
Tamam bu şimdi bizi dövebilir. Arkadaşlar kanman oldu her taraf. Neyse arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Bugünlük hapishane serüvenimizi tamamladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Susun lan, bu benim kanalım.